Aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin Tom Nova. Tom Nova, bir kişi yayını beğenmiş. O sen misin? Cat. Yok pardon, cat. Cat deniliyordu değil mi? İngilizce'de. Cat diye yazılıyor. Okunurken cat galiba. Tamam ama cat diye yazılıyor ama okunurken cat diye okunuyor. Cat. Dedim bu görsel güzel. Bunu kursa giderken çekmiştim. Ya ben yaklaştıkça kaçıyordu. Bu sefer yaklaşmadım. Azıcık yakına gidince yakınlaştırdım, çektim. Dedim dur bunu koyalım. Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin Serpil Özpınar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nerelisin demiş Mehmet Suna. İstanbul'da doğup büyüdüm. Hani dedemler de Ordu Mesudiye. E, oraya ne diyeyim? Ekin diyeyim sana. Hoş geldin, sefalar getirdin. Aleyküm selam. Sema hoş geldin. Aleyküm selam. Bu Sema sen bizim Sema'sın. Hoş geldin Semacığım. Vusal abicim hoş geldin. Sefalar getirdin. Aleyküm selam. Ne güzel böyle seni görmek. Ondan sonra Sema'yı görmek gerçekten mutlu oldum. Yani iyi olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sonra Zenit Za. Abla arkada müzik açıp yorumlamanı istesem gerçekleştirir misin? Müzik açıp derken anlamadım. O yüzden bir şey demiyorum. Serpil Özpınar 29 diyor. Sanırım yaşını sordu. İstanbul'dan Gürcistan'a, Azerbaycan'a sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Bursa'ya selamlar gönderiyorum. Tomnova güzelmiş dedin. Yaşı sordun. Herhalde yaşı konuşuyorsunuz. Serpil abla yaş kaç? Bayanlara yaş sorulmaz demişim Serpil'cim. Daha çok sohbet tarzında bence burada birbirleri arasında da yaş konuşuyorlar. Onlara hiç karışmıyorum. Sema nece sen? Altars of Apostat diye bir oyun müziği var. Abla onu açsan olur mu? Müzik açarsak zaten telif geliyor ya. Açılmıyor müzik. Ya da benle kafa buluyorsun. Ben Rabas, merhaba abla. Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Semacım yahşiyam, sen necesen Vusal abicim demiş. Vusal abicim umarım iyisindir, her şey yolundadır. Semacım sana yine bildirim gelmiyor galiba. Dün akşam sabaha kadar zaten uyuyamıyordum. Açtım, güzel oldu Sema. Bugün de akşamdan inşallah açarım bakalım. Zaten günlerdir biliyorsunuz uzun süredir açamıyordum. Bir şey de yapamıyorsun. Her şey aynı. Aslında yerimdeyim. Hani müsait olmadığımdan değil, can sıkıntısı, moral bozukluğu. Baktım hiçbir şeyi düzeltemiyorum. En iyisi kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah kötü bir şey gelmemiştir.
Abla nasılsın? İyi olmaya çalışıyorum. Abla sorma başıma geleni. Umarım kötü bir şey gelmemiştir Semacığım. Bu arada 20 kişi arkadaşlar, yayını beğenirseniz sevinirim. Bu 20 kişinin neden 4'ü beğendi anlamadım. Diğerleri şöyle bir bakıyor. Bakalım. Ben ona bakıyorum, onlar bana bakıyor. İnşallah kötü bir şey yoktur Semacığım. Alpeda. Aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ablam benim kanalı YouTube sildi demiş. O benimki de askıda, bilmiyorum Semacığım. Benimki de askıda, bilmiyorum. Neden öyle bir şey oldu bilmiyorum. Şu an bu kanal askıda, umarım bir problem olmaz. O kadar emek verdik. Uğraşıyoruz böyle gerçekten. Hiçbir şey de yapamadık. Umarım çok üzülürüm. Bunu da yeni açtım demiş. Okul nasıl gidiyor Semacığım? Bir yere uzaktan okuyordun ya, o mesele böyle hani geçici olarak uzaktan demiştin. Okul nasıl gidiyor? Tomnova, hoş geldin, sefalar getirdin tekrardan. Tomnova yayını kimse beğenmiyor. Bari siz gelenler yayını beğenin arkadaşlar. Paiz, Paiz. O nasıl isim? Hoş geldin, sefalar getirdin. Aleyküm selam. Tomnova, Ajaja ne dili? O dili bilemiyorum Tomnova. Ajaja.
<laughs> Paiz. Biraz bana faizmiş gibi, nasıl bir isim? Papaz değil, faiz değil, paiz. Ne demek bilmiyorum. Tomnova, sen de kendin gibi hep kötü şeyleri beğeniyorsun. Kötü olanları beğeniyorsun. Kötü ne varsa sana güzel geliyor. Arkadaşlar, şu 24 kişi yayını beğenirse çok çok mutlu olurum. Mustafa Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kediyi kovar mısın demiş. Yok, kedi çok güzeldir. Kedi niye kovalım? Zararsız, güzel. Bence de kedi çok çok tatlı. Yavru kediydi o, yakınlaştırdım ya, belki büyük gözüküyor ama çok da büyük değil. Tatlıydı. Yaklaştım Semacım, kaçıyor. Sonra çok yaklaşmadan böyle birazcık yakınlaştırdım, öyle çekebildim. Çok güzel duruyordu, dayanamadım. Como estas amigo? Bu hangi dil? Un gato. Bu, hangi dili konuşuyorsunuz? Sanchez, hoş geldin. Sefalar getirdin. Türkçe biliyoruz vallahi, sadece Türkçe konuşun. İspanyolca. Tomnova, ben bilmiyorum İspanyolca. Abla, keşfetin açılmış galiba. Semacığım, bilmiyorum bir tanem, bilmiyorum. Hiç böyle şeylerden konuşursak benim gerçekten moralim bozuluyor. Çünkü benim kanal da askıda. Sonra bir şeyler oluyor, bir sıkıntılar oluyor. Hop başka oluyor, bilmiyorum. Batuhan, Daşkıran, hoş geldin, sefalar getirdin. Sanchez, Türkçesini de yaz da bari biz de anlayalım. Semacığım, biliyorum. Latin bilmiyor, Türkçe. Tomnova peki ne diyor? Sen bize Türkçe'ye çevir.
İyi bir şey bu abla. Kanal askıda Semacığım. Kasım 3'ünden sonra umarım düzeltemezsem çok kötü olur. Ben de bilmiyorum. Öyle şu an askıda. Yani şu an kapalı. Şu anlık bir şey demiyor. Neden bahsediyorsun? Sohbet nedir? Merak ettik Tomnova. Biz anlamıyoruz ya. Yukarıda 17 kişi de sıkılıyordur. Sen bize Türkçe'ye çevir bari anladığın kadarıyla. Sen Çez nerede oturuyorsun? Amerika del Sur. İstanbul'dan Amerika'ya da selamlar göndereyim. Sanırım Amerika'da. Güney Amerika. Arkadaşlar şu bizim yukarıda çatıda 17 kişi, aşağı inin sohbet edelim. Valla İspanyolca yazıyorlar, ben bilmiyorum. Haçen bilmiyorum. Bari sizler yazın, sizlerle konuşalım. Nerelisin diye soruyor. Sana sordu galiba, değil mi Tomnova? He, canlı yayındaki herkese sordu. Herkese nasıl sordu? Herkese nasıl sordu? Herkes aşağı inip herkes yazmıyor. Ben İstanbul'dan size selamlar gönderiyorum ama Dede Ordu Mesudiye, hani nereli derseniz onu söyleyeyim ama köyü ben bilmiyorum.
Hamiyet Dinç. Aleyküm selam. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Hamiyetçim, gelmişken yayını beğenirseniz sevinirim. Bak 25 kişiden sadece 5 kişi beğenmiş. O 20 kişi neden beğenmedi bilmiyorum ama 20 kişi de beğenirse parayla değil arkadaşlar. Yani beğenin 25 olsun. Yani sizden bir şey eksilmeyecek, bana da bir şey katmayacak. Yani alt tarafı bir beğeni. Keşfetmeye var mısın? Oynayan arkadaşlar takibi alsın, turnuva açacağım ben demiş. Arkadaşlar İngilizce yazmazsanız sevinirim. Yani keşfetmeye var mısın? Ben yazdığın şeyi anlamadığım için göndermem gerekebilir, onu söyleyeyim. Çünkü buraya geliyorsun, yabancı yazıyorsun, bir şeyler söylüyorsun ama biz dediğini bilmiyoruz. Ya oyunun adı olabilir ama burası oyun kanalı değil ki gelip de oyuna burada işte şu oyun bir şeyler anlatıyor yabancı dilce. Biz anlamıyoruz. O zaman şöyle yapayım. Onu başka yerde yaparsa iyi olur. Belki sen de kızacaksın bize Tomnovacığım ama burası oyun kanalı değil ama. Gerçekten böyle bir moralimi bozmayayım diyorum. Duruyoruz yani, duruyor duruyor, bir kişi bir şeyler diyor, sonra öbürü devam edecek Tomnova sanırım. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım şöyle yabancı yazdılar, sıkılıyorsunuz biliyorum. Ben de sıkılıyorum. Aşağı inip bir merhaba deyip bir selam verip ne bileyim bir sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Oh şükür ya. Bir de dilimizi anlayan biri geldi. Hoş geldiniz Fatih Bey. Aleyküm selam. Görüşürüz Sanchez. Teşekkür ediyorum Fatih. Hemen ekleyeyim. Şey sabitleyeyim hemen. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Fatih. Aysel'cim hoş geldin. Sefalar getirdin. Aleyküm selam. Yabancı kanalına çevirdiler Aysel'cim. Türkçe yazmadılar. Ne yazdılar bilmiyorum. Gönderdim bir tanesini valla.
Ronaldinho. Abla Hira Muhammed der misin? Tam Hira Muhammed dedim. Aysel'cim bu bizim Ronaldo değil galiba. Bir isim benzerlik yapmış ama bizimki değil. Aleyküm selam, hoş geldin. İyidir iyidir, farklı kültür. Çok iyi değil Tomnova, anlamıyoruz. Onu bir Türkçesinde yazarsa biz de anlayacağız. Ama oyun kanalını çevirip yabancıca birilerini bir şeye davet ediyor ve ne yaptığını ne dediğini bilmiyoruz. O da güzel bir şey değil. Murat Ulu, aleyküm selam, hoş geldin, sefalar getirdin. Ronaldo bizim Ronaldo, onu biliyorum. Senin ismini görünce aklıma Ronaldo geldi. İlayda, aleyküm selam, hoş geldin, sefalar getirdin. Ronaldo da gelse ah canı sıkılıyordu, bir gelse, o da gitti. Ben gitmem abla Ali gibi diyordu, bak gitti. Gelsin söyleriz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı, ekrana çift tıklamayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum Fatih Bey'e. Arkadaşlar beğenirseniz, kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok çok seviniriz. Hayat hoş geldin. Yalnız Türkçe yazarsan seviniriz Hayat. Tomnova, uykunu uyuyup alabildin mi? Nasılsın? İyi misin? Akşam yayın açmamı istiyor musun? Ne dersin? Yani akşam dediğim senin istediğin saatte. <laughs> Ne gülüyorsun demiş. O hep güler İlayda. Allah ağlatmasın, güldürsün. Gülmek iyidir, gülsün değil mi? Tamam. Yayın açayım mı akşamdan? Akşamdan sabaha açayım mı? Ne dersin? Yani 4.30-5 gibi açıyorum zaten de. Bakalım. Aç abla, takılırız sabah 9'a kadar. Vallahi ben de öyle söylüyorum. Akşamdan tam böyle <laughs> 8.30'a kadar, 8.20'ye kadar takılırız. Bir hastane randevum vardı. Evime çok yakın, gidip gelmiş oluyorum. Ondan sonra yine böyle yarın akşam açarız.
Abla ben de dün bir uyumuşum. Var ya gözlerim gitti. Mayıştım iyice. Ne güzel uyumak. İyi dinlenmişsin işte. Keşke ben de uyuyabilsem. Tamam Tomnova. Açacağım. Eğer ki bildirim gelmiyor demiştin. Düzelttin mi bilmiyorum ama bakarsan görürsün. Belki Betül Meral'den de açabilirim. Bilgin olsun. Eğer bildirim gelmiyorsa ikisine de bak. Arkadaşlar 14 kişiyiz. Aşağı inerseniz sohbet ederiz. Böyle sessizlikle bekliyoruz. Sıkılacaksınız. 18 kişi güzel. Ama bu 18 kişi yayını da beğenirse daha güzel olacak. Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrardan bu 21 kişi yayını beğenmeyenler varsa yayını beğeni atarsa çok mutlu olurum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Selin Kaya merhabalar, hoş geldin Selin'cim, nasılsın, iyi misin? Selin'cim yayını beğenirsen çok sevinirim. Çünkü beğenmeyenler var ya, sen beğenirsin diye sana söyleyeyim. Bir insan günlük kaç saat uyumalı soru. Değişir kişiye göre Tomnova ama bir insana yani normal yetişkin bir insana 5-6 saat, bence 5 hadi az diyelim, 6 saat yeterli olduğunu söylüyorlar ama ben aşırı kendimi yorgun, halsiz, bitkin hissediyorum. Bunun nedeni de yaşadığım şartlarla, sıkıntılarla alakalı olduğunu da not düşeyim.
Kimi 8 saat uyur, kimi 10 saat, 11 saat yatar, kendine gelemez, yorgun hisseder. Bunlar yaşadığımız şartlarla alakalı. Selin'cim, o beğeni yedi ya, sen geldin. Bari sen ekle. Yukarıdakilere söylüyoruz söylüyoruz, beğenmiyorlar. Arkadaşlar, yayını beğenmek ücretli değil. Beğenirseniz sevinirim. Başka kişiler yok mu cevaplayacak? Arkadaşlar, bakın size soru sordu Tomnova. Bir insan günlük kaç saat uyku uyumalı? Kapatıp açayım mı Tomnova, ne dersin? Sanki böyle donmuş gibi kaldı. 24 kişi var, beğeni yok. Aşağı inip arkadaşlar size bir soru sordu. O bir yani ya merhaba deseniz ya aşağı inseniz. Bir kapatıp açsam mı acaba Tomnova? Ne dersin? Tamam, bir dondu gibi Tomnova, dökülelim. Şöyle bir tekrardan gelenler, en azından sohbet edenler dahil olanlar olur. Bir kapatıp açacağım.